Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us oynuyoruz. Şu başka birisinden başlayalım. Şu dokuzludan başlayalım.
Arkadaşlar siz isterseniz reklam ister misiniz? Reklam isterseniz böyle Minecraft ya istemek değil de. Şimdi arkadaşlar ben Alpan Al Alphan'ın hı, Alphan kanalın kuzeniyim. Şimdi böyle siz reklama böyle bir şey demezseniz böyle onu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, reklama bir şey demezseniz Minecraft oynayacağız. Çünkü bazen Minecraft'ta reklam giriyor ve o reklamda siz e, o reklamı da görüyorsunuz, durduramıyorum. O yüzden e, sakıncası yoksa oynarız Minecraft.
Arkadaşlar siz Minecraft'ı çok seviyorsunuz.
Başladık.
O yüzden biz yine de yapalım. Tamam mı?
Tamam, yaparız yani. Başladı. Aa, crewmate olduk ya. Niye crewmate? Krem mi sürüyor sanki?
<laughs>
Aa, birisi oyundan gitti. Ne yapacağız ya? Çorba. Burası ne ya? Şuraya bir şey.
Kral mı oldun?
Yok.
Ha, arkadaşlar ben sizi unutmuşum, bir anda söyledim.
Bilmiyorum.
Özür dilerim.
Bir şey olmadı ki.
Ha.
Şuradan görev varmış. Lan ne görevi? Görev, görev göremiyorum ben.
Hmm. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok garip. Değil mi?
Ne garip.
Görev mi? Görev dedin ya.
Hı.
O garip.
Ee,
Ama ben Minecraft oynuyorum da yanlış bir şey söylediysem.
buradan gidilmiyor. Şuradan gideyim bari. Şu yukarının kapısı aç.
Arkadaşlar ses gelirse siz kusura bakmayın, Minecraft'ta ya ben reklam gelir ya da böyle hani böyle
Aa, birisi öldü. Aa, iki kişi ölmüş. Ne birisi?
Ha, arkadaşlarımızı unutmuş gibi konuşuyorsun ama.
Oo, bir sürü kişi var. Ne yapayım?
Ha.
Arkadaşlarımı mı unutayım ben?
Ha, unutmadın mı?
Unutmadım. Nasıl unutayım?
Kusura bakma. Ee,
Şuradan birileri bir şey yazıyor ama kimse yazmamış.
hmm. Arkadaşlar siz Alparslan'a yardım etmeyi e, unutmayın. E, şu an
Ben birisini yolladım. Camın kırık adam. Ne yapıyor?
şu an siz böyle canlı e, canlı izler izleyebilir misiniz? E, izleyemezsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Böyle şimdi siz Alparslan Böyle videolarımızdaki karakterler görürseniz başka Roblox mesela ona yardım edin.
Evet.
Roblox'ta mesela onu siz katil olursanız onu öldürmeyin.
Evet, bazen öyle oluyor arkadaşlar. Birisi gidiyor aramızdan. Acaba o katil mi? Gitmiyor. Niye gitmiyor? Dört mü olması gerekiyordu? Buradan şunu seçelim bu sefer. Niye seçtiğimizi de hiç anlamıyorum. Doğru şeyleri yapalım. Yaptık. Yapıyoruz. Tabletimize atıyoruz. Şimdi tabletimize attık.
Ben ben de Minecraft'ta atınca benden geldi zannettim.
Şimdi
Arkadaşlar sesi kısıkmış. Siz isterseniz şimdi Alparslan çe, e, çekeyim dedim ya. Böyle Alparslan da isterse şimdi böyle kale yapacağız. Değil mi?
evet. Keşke katil olsak. Ya nereye gidiyorsun ya? Merdivenden gitti. Ben gidecektim. Aha. Niye tuşa bastın ki? Kimse yok. Kimse ölmedi. Niye tuşa basıyorsun? Bir haber falan olsun diye tuşa basmış. Bu bölüm bitsin de kapatacağım ya. Çok stres bastı bana.
Hı. Kapatacaksın mı? Şimdi bu e, arkadaşlar bu kısa diye sıkılmasın diye bence Minecraft oynayalım değil mi? Oynayalım mı?
Oynarız belki. Ama başka bir zaman oynarız.
Hayır, şimdi oynayalım ya. Lütfen.
Tamam oynarız. Şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yoksa kanalımız kötü gider. Like atarsınız. Çok beğeniriz.
Evet şimdi ben böyle şimdi o yeni başlıyor ya kanala böyle e, şu an böyle
Şu anlık bile güzel arkadaşlar.
evet çok güzel şimdi ama
Like atmanız gerek. Çok güzel videolar çekiyoruz.
evet böyle siz like atın ki böyle biz gelişelim. Böyle geliştikçe yapabiliriz, yoksa böyle böyle cevaplarımız belki silinebilir hiç like atmıyorlar diye. Yani yoksa siz seversiniz ama kapatmak zorunda kalabiliriz.
Evet arkadaşlar. Like atmayı önem verin.
Her gördüğünüz video hatta like atın ve keyifle izleyin.
Evet arkadaşlar, hatta bizim videolarımız değil mi?
Evet.
En güzeli bizim, bizim videolarımız Among Us oynarken bile çok rahatlıkla oynuyoruz. Arkadaşlar. Hadi şurası bitsin artık ya. Bitsin de oyuna bir başlayalım.
Hangi oyun?
Şey Among Us'a.
Neresi?
Şu bölüm bitsin. Şunlar bir şeyler yazıyorlar. Oha! Ne yazıyorlar lan bunlar? Neyse. Aha, birisi gidiyor mu?
Arkadaşlar size patlatma sesi gelirse o Minecraft'tan geliyor. Çünkü çok darbeli bir bomba yapıyor.
Hadi ya, birisi gitsin artık ya. Birisi gitsin artık. Ya da kazansın oyunu. Ben seçeyim. Break. He, nereyi seçersek orada doyuyoruz. Benim kıyafetim daha güzel. Hemen koş koş koş.
Arkadaşlar çok iyi bir bomba yapıyorum şimdi. Ba baksana çok bomba bak, bomba bak. Bomba bomba çok çok iyi bir bomba. Şaşır.
Şuradan görevlerimizi falan yapalım.
Siz oynayıp beni görürseniz şimdi böyle şaşırmayın.
Şuradan.
Çünkü böyle ben patlatıyorum. Ama de, böyle sizi um, Survivor'da insanlar görebilirsek yani
Aha, birisi ölmüş. B- Blok fare ölmüş. Çok saçma isimleri var ya bunların. Hadi ölsün de. İnşallah katil ölür. Değil mi?
uzaklaş. Oo, çok iyi patlıyor.
Evet, çok iyi patlıyor.
Hı? Daha iyi patlaması lazım. Değil mi?
Ben de birisine. Yani abi boş boşa şey yapıyorsun ya. Kendini öldürdün kesin.
Oha, ne oldu bomba?
Hayır.
Çok iyi patlatmış. Nasıl gitmiş? Değil mi?
Evet. Şimdi şurası da bitsin valla. Şu çileden bakalım, bıktım ya. Tabletimiz de bir kırılmadı gitti. Çok sağlammış.
Hı. Koruyucu olmaz mı onda?
Koruyucu vardır tabii. Yoksa nasıl kırılmasın? Ha, biz ölünce kırılıyordu değil mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim dediğim gibi ben Minecraft oynuyorum. Ses gelirse reklamdan dedim. Başta unutmuş olabilirsiniz ama böyle hmm, böyle lütfen kızmayın.
Evet. Şey. Oyunumuza artık devam edebilir miyiz? Çok sıkıldım da. Aha, birisi daha bir şey yaptı. Birisi daha gönderdi birisini. Hadi birisi gitsin be. Hadi birisi gitsin be. Herkes ona rol versin ya. Hadi birisi gitsin.
Uçuyor. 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 Arkadaşlar siz bence e, böyle
Zaman daralıyor arkadaşlar. Burası da bitiyor. Birazdan kapatacağım videoyu çünkü çok uzun sürdü.
evet arkadaşlar, çünkü biz daha Minecraft videosu çekeceğiz. Değil mi?
Evet ama çok zamanımız yok. Buradan birisi gidiyor mu? Evet gidiyor. Yaşasın. Yeah! Impostermış. Yaşasın. Arkadaşlar oyunumuz bitti. Victory oldu. Güzelce oynadık. Görüşürüz ve bay bay. Hem de yedi level olduk arkadaşlar. Bay bay. Eren sen de bay bay de.
Bye bye. Bye bye.